Hepinizi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? İyisiniz? Bayrama da geldik. Bayram zamanı geldi. Allah nasip ederse Perşembe günü öğleden sonra ABT mezarlıktayız. Mezarlıkta hazırlıklarımızı yapıyor arkadaşlar. Bütün mezarlıklar temizlendi, hazırlandı. Aynı zamanda mezarlıkta Mevlid-i Şerif okutacağız. Her Ramazan'da, her kurbanda olduğu gibi Ramazan'da biliyorsunuz çiçek dağıtıyoruz. Mezarlığa eksinler diye. Kurban Bayramı'nda da kavurma, pilav, ayran dağıtıyoruz. Hazırlıklarımızı hemen hemen yaptık, bitirdik Allah'ın izniyle. Ben şimdiden bayramınız kutlu olsun diyorum, mübarek olsun diyorum. Çoluk çocuğumuzla birlikte sağlık içerisinde nice bayramlarda buluşmayı diliyorum inşallah. Size bir müjde vereyim. Sizden rica edeyim, şunu bir okur musunuz? Muhtar.
Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadele ve kahramanlıkla adını tarihe altın harflerle yazdıran Gazi Alemdar Müze Gemisi, ilçemizdeki resmi ve özel kurum kuruluşlarının işbirliğiyle belediyemiz öncülüğünde 2008 yılında aslına uygun olarak yeniden inşa edilip halkımızın hizmetine açılmıştı. Bugün büyük bir gururla size müjdeyi vermek istiyorum. Evet, Gazi Alemdar Müze Gemisi, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından özel müze statüsü ile tescillenmiş bulunmaktadır. Gazi Alemdar Müze Gemisi'nin özel müze onayı alması konusunda Belediyemiz Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün gerekli çalışmaları titizlikle yaparak takip etmesi sonucunda Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan özel müze onayı alarak Türkiye'deki özel müzeler arasındaki yerini aldı. Verdiği mücadele ile Türk denizcilik tarihinin simgelerinden biri olan Gazi Alemdar'ın tarihi değerini gelecek nesillere aktarmanın mutluluğunu yaşadığımızı belirtmek istiyorum. Bir kez daha buradan sizlerin ve Karadeniz Ereğli halkının huzurunda milletvekillerimize sesleniyorum. Gelin hep birlikte Gazi Alemdar'a İstiklal Madalyası verilmesini yine yeniden talep edelim. Gelin Gazi Alemdar'ı hak ettiği İstiklal Madalyası'na kavuşturalım. Bu gururu ve onuru da hep birlikte coşkuyla yaşayalım.
Değerli arkadaşlar, Alemdar'ın da müze olması.
Için uzun zamandır bir gayret vardı. Özellikle Kültür Müdürlüğü Muhammed Ali Ateş Bey peşini bırakmadı. Müze sayısı çoğalıyor belli. O çok güzel bir şey. Hem tarihi bakımından hem de kültür bakımından fevkalade güzel bir olay. Şu anda Alemdar Müzesi, Alemdar Gemisi müze haline geldi. Alemdar'da bir takım eksiklerimiz var. Bunların tespitini yaptık. Muhammed Bey hazırlığı yapıyor. Bir dış boya yaptıracağız. Tersanedeki arkadaşlara, onlarla ilişki halindeyiz. İşte bir takım tadilatlar yapmamız lazım. Büyük bir ilgi var Alemdar'a. Bu güzel bir şey. Ama tabii bu bizim için yeterli değil. Sayın milletvekillerimize tekrar çağrıda bulunuyoruz. Mutlak surette İstiklal Madalyası'nı çoktan hak etmiş vaziyette Alemdar gemisi. Ama bugüne kadar başarı sağlayamadık. Gerçi milletvekillerimiz meclis başkanlığına müracaatta bulunduklarını biliyorum. Onlardan huzurlarınızda biraz daha gayret rica ediyorum. Bu madalyayı mutlaka Alemdar gemisine takmamız lazım. Değerli arkadaşlarım, yine biliyorsunuz uzun yıllardan beri büyük mücadele verdik sporda. Üçüncü lige çıkmak için 23 senedir büyük gayretler gösterdik. Çok döküldü, çok paralar harcadık. Ve en nihayetinde çok şükür Allah'a şampiyon oldu takımımız. Tabii ben memur olduğum için şu anda ayrılmış vaziyetteyim. Bir danışman atadılar geçici olarak takıma. Kongre olacak ayın 13'ünde. Ama ne yazık ki ses seda yok. <laughs> Hiç kimse ben bu kulübü alayım, yöneteyim, götüreyim diye hiçbir talep maalesef yok. Çok enteresan. Geçen akşam arkadaşların şahit olduğu bir olay. Burada büyük bir müteahhit var, limanı yapıyor, Bingöl'denmiş. İşte biz de Bingöl'ü şampiyon yaptık. Cevdet Yılmaz Bey, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız de Bingöl'lüymüş. Onlardan para toplamış. Para verilmesini rica etmiş kulübe ve desteklemişler. Arkadaş da demiş, burada da bir takımımız var, üçüncü lige çıktı. Destek bekliyoruz falan şeklinde. Demiş, estağfurullah, haddimize mi? Koskoca demiş çelik fabrikası var burada. Biz haddimizi aşmayız. Çok enteresan.
Yani Ereğli'de ilk 500'e giren 3 tane büyük dev kuruluşumuz var. İftihar ediyoruz onlarla, gurur duyuyoruz. Ama maalesef kendileri yardım etmedikleri gibi varlıkları da yardım almamızı engelliyor. Aynı şeyi kız takımı lal olmadan Ali Koç'la Ankara'da maç seyrederken Muhammed Ali Ateş işte takımı çok beğenmiş, yardım talep etmişti o zaman. Demiş herif fabrikalar varken biz yardım edebilir miyiz? Olur mu öyle şey? Hadi bize mi demiş. Yani büyük firmaların gelip de yönetime girmelerine falan gerek yok, riske girmelerine gerek yok. Belli bir miktarda yardım yaparlar, takımı ayakta tutarlar diye düşünüyorum. Hayırlısı Allah'tan. Biz misyonumuzu tamamladık. Takımın şampiyon olması için yönetim kurulu ve taraftarlarla büyük gayret gösterdik. Allah'a şükür olsun, 3. lige çıkarttık. Bundan sonra Ereğli halkı, spor severler, birlik beraberlik içerisinde olmak suretiyle bu olguyu yaşatmaları lazım diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, revizyon çalışmaları, komisyon çalışmaları devam ediyor. Şeffaf bir şekilde devam ediyor. Toplantılarına ben de girmiyorum. Kendileri eksikleri, fazlalıkları şeffaflık içerisinde yapmaya çalışıyorlar. Yazı bekledik ama yaz bir ay gecikti. Belediye plajlarını Allah nasip ederse 13 Haziran'da açıyoruz. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Gayet iyi gidiyor. Belediye limanımız güzel çalışıyor. Çift taraflı gemi almaya başladık. Ulaştırma Bakanlığı'ndan incelemeye geldiler. Onların kararı tahmin ediyorum. Limanı biraz daha uzatacaklar. Çalışmalara başladıklarını tahmin ediyorum. Ve çok beğendiler limanın yapım şeklini. Belediye için de iyi bir şey oldu tabii ki. İyi bir gelir temin etme yolunu seçmiş olduk. İddiayla öz kaynaklarımızdan para harcadık. Bu kadar para harcanır mı diyorlardı. Tüm eksik evrakları ki orayı büyük fabrikalar almaya çalışıyordu. Onların almasına engel olduk. Ulaştırma Bakanlığı da bize yardım etti, kamuda kalsın diye. En sonunda başardık yani, Allah'a şükür olsun. Değerli arkadaşlarım, bugün gündem maddemiz fazla değil.
Zaten onun için şöyle size bazı şeyleri anlatayım, belediyeyle ilgili bilgi vermeye çalışıyorum. Aslında belediyemizin bilançosu güzel. Mesela birçok belediyenin gelir vergisini ödeyemiyorlar. Dolayısıyla piyasaya borçlarını ödeyemiyorlar. Çok kötü vaziyetteler. Ama Ereğli Belediyesi'nin gelir vergisinden hiç borcumuz yok. Yani devlete ödediğimiz vergiyi zamanında ödüyoruz. Borcumuz yok. Piyasadaki müteahhitlere borcumuz yok. Herhangi bir esnafa falan borcumuz yok. Aynı zamanda emekli ayrılanlar için biliyorsunuz çok sıkıntı çekmiştik ve tazminat almıştık, kredi almıştık bankalardan. Onlara da ödüyoruz, sıkıntı yok. Sadece tekrar etmeme gerek yok. O yıllarda büyük bir felaket neticesinde 250 milyon lira öz kaynaklarımızdan plajlara, sahil boyuna ve mezarlıklara harcamak zorunda kalmıştık. 200 milyon civarında limana para harcamıştık. Yine özel endüstri bölgesi yüzünden maalesef yıllık gelirlerimizden 400 milyon lira kesildi, emlakımız falan filan hepsi kesilmiş vaziyette ve belediye gerçekten büyük bir çıkmaza girdi. Öz kaynaklarımız kalmadı. Sigortaya borçlandık. Sigorta ayda 17 milyon lira ödüyoruz. %4,5 faiz, katlamalı faiz. Tabii ki bu bizim belimizi büküyor ve düzeltemiyoruz. Bunun için yapılandırma yapalım dedik. Sağ olsun milletvekilimiz Saffet Bozkurt, kaymakamımız, aynı zamanda buradaki SGK müdürü, İl SGK müdürü, herkes bize yardımcı oldu yapılandırma için. Çünkü SGK burada kirada oturuyor ve sığmıyor yerine. Ama kaymakamlık binası onlar için çok iyi bir yerdi. Kaymakamlık da yakında zaten benden evvel dönemde ücretsiz olarak verilmiş orası. Yeni binasına, yılbaşına geçeceğiz diyorlar biterse eğer. Dolayısıyla yapılandırma için hem kaymakamlık binası hem de Sosyal Sigortalar Hastane veya Devlet Hastanesi'nin orada 2500 metrekare çok güzel bir yerimiz var. Onu takas yapacağız. Herkes elinden gelen gayreti gösterdi. Özellikle Saffet Bey de bu işi çok gayret Gösterdi. Tam iş bitti derken Ankara'da bir kurul toplanıyormuş. Bilmiyoruz tabii ki. Bütün devlet su işleri gibi veya diğer müdürlüklerden geliyorlarmış o kurulda. Orada red kararı verilmiş. Niye red kararı verildi? Muhalif belediye olduğumuz için mi, ne için bilmiyorum. O işte askıya gitti. Yani biz yapılandırmaya gidemedik. Sigorta paraları yükselmeye başladı. Bunun üzerine dedik ki Ereğli Belediyesi'nin tam 280 tane kiralık yeri var. Yani 280 tane iş yerinden kira alıyoruz biz Ereğli Belediyesi olarak. Bunların kimisi pazar yerini 3.000 liralık aylık kira alıyoruz. Kimisinden Erdemir Genel Müdürü'nün yanındaki yapı gibi 250 bin lira kira alıyoruz. Yani değişik kategorilerde çarşı üzerine de kiralı yerimiz var. Belki bu bakımdan en zengin belediyelerden bir tanesi, kendi çapımızdaki belediyeler içerisinde en zengin belediyelerden biriyiz. Varlıklıyız yani. Teklif getirdik, dedik ki bu 280 belediye yerden en müsait, satışa müsait olan 7 tane taşınmazı satalım. Varlık içerisinde yokuşu çekmeyelim. Belediye borç sarmalına girmesin. Çünkü borç sarmalına girdiği zaman belediyenin tekrar ayağa kalkması mümkün değil. Ereğli'de asfalt dökülmesi gereken yerler var. Özellikle Bölücek mevkii perişan vaziyette, Balıkemer yolu perişan vaziyette, mahalle araları öyle. Dolayısıyla sürekli olarak bu sarmal büyüyor. Arkadaşlar burada tek tek anlattık. Ama hem AK Parti grubu hem de CHP'den ayrılan bağımsız grubu ayrı derler. Demokraside saygı duyuyoruz desinler. Ama ben belediye başkanı olarak, bir de bu konuda çok tecrübeli bir belediye başkanı olarak size bazı gerçekleri anlatmam lazım. Bu sorumluluk sadece bana ait değil. Bu sorumluluk burada meclis üyeliği yapan tüm siyasal partilere ait, belediye meclis üyelerine ait. Ereğli Belediyesi tökezlerse sadece belediye başkanı ve hele hele benim gibi mazereti anlatan, bir müteahhit iflas ettiği zaman, iflas edeceği, konkordato vereceği zaman ne yapar? Ya arabasını satar, ya evini satar, ya dairesini satar. Bu kadar açık ve net. Ben bunları anlatmak zorundayım çünkü sorumlulukta belediye başkanıyım. Burada da bütün meclis üyelerinin sorumluluğu var. Ereğli kötü duruma, Ereğli kötü duruma gidiyor. Alarm veriyor. Satalım diye ortaya çıktığım Zaman bazı arkadaşlar hatırlarlar kendileri de tabii satalım falan dediler. Ama 50 milyondan aşağı gitmesin dediler. Pazar koydum 50 milyon lirayı. Şu anda 300 milyonu geçti sigorta borcumuz. Faizle 83 milyonu geçti. Yani 100 milyona yaklaştı. Yani bu ne demektir? 7 taşınmazı satalım, hem borçları ödeyelim, hem de Ereğli'nin asfaltlarını falan dökelim. Diğer işlerini görelim, Ereğli borç sarmalına girmesin diye söylemiştim. Şu anda söylediğim tarihten bugüne iki tane lokanta gitti. 50 bin lira, 50 milyon lira desek bir tanesini sattığımızı farz etsek 83-100 milyon liraya yaklaştı. İki tane taşınmaz faize gitti, bay bay dedi. Sırf herkese diğerleri de faize gidiyor. Söylediklerim gerçekleşiyor. Tabii bundan memnuniyet duymuyorum, üzülüyorum ama yapacak bir şeyim yok. Demokrasi var. İsteyen red verir, isteyen evet verir. Ama ben burada gerçekleri anlatmak zorundayım. Dolayısıyla bu borç büyüdükçe çok da acımasız katlamalı faizle çalışıyor. Ereğli'de şu anda belediye tamircilik yapıyor. Dikkatini çekerim. Kanalizasyon patlıyor, tamir ediyor. Yolda bir iş var, yama yapıyor. Tamir işleriyle uğraşıyor. Yani Ereğli Belediyesi varlık içerisinde yokluk çekiyor. Allah akıl vermiş, fikir vermiş. Ya bu belediye sittin sene bende kalacak değil. Ben de insanım, fizyolojik bir yapım var. Yarın durumumuz pat diye gideriz bu dünyadan veyahut da ayrılırız, belediye başkanlığına adaylığımız koyduk. AK Parti alacak, CHP alacak, MHP alacak, İYİ Parti alacak, kim alacaksa alacak. Ama batık bir belediye alacak. Batık belediye ayağa kaldırmak mümkün değil. Zordur. Çok felaket bir olaydır. Şimdi bir laf söyleyeceğim, yine yanlış anlayacaksınız yani. Ereğli'ye bir yanlış, o zaman yumuşak diyeyim, bir yanlışlık yapılıyor. Bir yanlışlık yapıldığını herkes farkına varsın. Çoluk çocuğumuza yanlışlık yapılıyor. Ereğli'nin geleceğine yanlışlık yapılıyor. Bunları açık ve net olarak sizlere anlatmak zorunda olduğumu hissediyorum. Yani inatla, kızgınlıkla, bireysel meselelerle veya başkalarının tavsiyeleriyle belediye yönetilmez. Ne belediye başkanı ne de belediye meclis üyeleri hissiyatıyla, hissi duygularıyla, Belediye yönetilmez. Belediye mantıkla yönetilir. Akılla yönetilir. Ben 26 seneye girdim, 30. sene belediye başkanlığım. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Hep bu işler mantıkla yapılır, akılla yapılır. Tarihe ben şahsen belediyeyi batıran belediye başkanı olarak geçmek istemem. Sizlerin de tarihe, evet biz yine ataklaştık, bazılarımız AK Partili olduğumuz için CHP'ye o olsun. CHP'ye falan bir şey olmuyor. Halil Bozbey'e bir şey olmaz. Halil Bozbey maaşını alır fıstık gibi, bir 8 kişi daha iyiyse benden gene de yönetirim ben bunu. Ereğli'ye yazık oluyor. Kendim için bir şey söylemiyorum. Tamam, suçum neyse başım üstüne. Ama böyle belediyecilik olmaz. Böyle bir sorumluluk altına girilmez. Bir abiniz olarak söylüyorum. Yaşım itibariyle size belediye başkanı olarak seslenmiyorum. Telefonlar falan çalıyor da mecliste telefon çalmaz. Size son kez söylüyorum. Belediye bir çıkmaza doğru gidiyor. Hizmet yapamaz hale gidiyor. Ama belediyenin durumu çok iyi. Belediye bilançosu düzgün, hala kurtarılabilir. Ama bir takım duygusal nedenlerden dolayı tarihe kötü bir belediye başkanı ve kötü meclis üyeleri olarak geçmenizi hiçbir zaman tavsiye etmem. Biz belli bir yaşa geldik. Ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz. Yarın sabah ne olacağımızı bilmiyoruz. Ama bir belediye başkanı, bir abiniz olarak bu sağduyuya çağrısını yapmak zorundayım. Teşekkür ederim. Başka bir şey söylemeyeceğim. Unuttuğum bir şey var mı? Bakayım şöyle. Borçlar büyüyor demişim. Evet, borçlar büyüyor. Çıkmaza giriyor. Dün akşam spikerin bir tanesi de diyor. Ereğli diyor, Lale Devri yaşıyor. Ne oldu Ereğli'ye diyor. Evet. 25 sene, 5 dönem Lale Devri yaşadı bu Ereğli. Hiçbir sıkıntımız yoktu, hiç problemimiz yoktu. Bu seneye geldik. 30 senede ne siyasetten zevk alıyoruz ne belediyecilikten, lüzumsuz hareketler, çok tuhaf şeyler, davranış biçimleri. Allah sonumuzu hayır etsin. Şimdi yoklama yaptırıyorum.
Cengiz Güneş, Tahsin Tanyıldız, Mert Buğra Özel.